Okullar açılıyor, okullar için güzel, renkli bir şeyler yapar mısın Figen abla dediniz. Ve ben de sizin için araştırdığım ve renkli mi renkli, eğlenceli mi eğlenceli güzel bir kalem buldum. Evet, sıradan fosforlu kalemi gökkuşağı kalemine dönüştürüyoruz. Notlarımız artık çok renkli gökkuşağı şeklinde böyle üzerlerini çizip daha belirgin hale getirebileceğiz. Bu sıradan kalemi nasıl gökkuşağı haline getireceğiz? Çok kolay. İşte şöyle başka renkli kalemlerim de var. Onları da alıyorum. Fosforlu kalemimi alıyorum. Diğer fosforlu kalemimi alıyorum. Sadece ucuna değdiriyorum. Gördüğünüz gibi hemen içine boyayı almaya başlıyor. Çok fazla dokundurmayın. Çok fazla bastırdığınız zaman da e, renk tamamen bununla kaplanacak. O yüzden kenardan yavaş yavaş bastırın. O içine alacak. Sarı fosforlu kalem rengi almaya başladı. Ve diğer tarafa da bastırıyorum. Bunu yaparken bozarsanız hiç üzülmeyin. Allah'ım ne oldu kalemim gitti demeyin. Çünkü ben yaptım, denedim ve formülünü de buldum. Bildiğiniz ıslak mendiller var ya, onunla silin, böyle güzelce silin. Hemen alıyor. Birazcık başında bu sarı fosforlu kalem yazmıyormuş gibi oluyor ama biraz bekleyin, biraz da çalkalayın. Sonra eski haline dönüyor. Hiç merak etmeyin. Eliniz alıştığında bu işlemi çok çok rahat yapacaksınız. Evet, gökkuşağı kalemim, fosforlu kalemim hazır. Ve artık notlarımın altına böyle önemli gördüğüm yerleri gökkuşağı şeklinde rahatça alabiliyorum. Benim gibi kalemi siz de beğendiyseniz lütfen bana yazın.
İzlediğiniz video hakkında ne düşünüyorsunuz? Merakla yorumlarınızı bekliyorum. Beğenilerinizi, eleştirilerinizi lütfen bana yazın. Ayrıca ilginizi çekebileceğini umduğum daha birçok video var. Bu videoları kaçırmak istemiyorsanız kanalıma ücretsiz abone olun.